İnsanlara nazik olmak çok önemli bir beceri. Fakat bunu enayilikle karıştırmamak lazım. Eğer karşındaki bunu enayilikle karıştırıyorsa o zaman bunun yaptırımlarını da görüyor. Mesela şöyle düşün. Japon iş adamları var. Bunlar gülüyorlar, tamam mı? Böyle o kadar güleçler ki. İş görüşmeleri yapıyorlar. Böyle onlarla anlaşmaya çalışan şirketler var. Toplantıya oturuyorlar. Oturdukları toplantıda o kadar gülüyorlar ki oradaki iş adamı ellerini ovuşturuyor ve diyor ki oh ben diyor buna ne kadar fiyat istersem çekerim diyor. O diyor ben her şartta anlaşır. Belli biz bunları kandırırız diyor, tamam mı? Sonra neyse toplantılar devam ediyor. Diyorlar ki biz bir görüşelim diyorlar. Böyle aynanın arkasından bakıyorlar onlara. Böyle herkes şen şakrak. Sanki o bizim verdiğimiz teklifi kabul ettiler gibi görüyorlar tabii aynanın karşısından. Sonra karar aşamasına bir geliyorlar. Diyorlar ki biz sizle çalışmak istemiyoruz. Aynen bu şekilde. Biz sizle çalışmayacağız. Adamlar kağıdı alıyorlar. Böyle bir dumur oluyorlar. Diyorlar ki ya bizim gördüğümüz bu değildi. Siz gülüyordunuz. İşte aynı mantıkta var ya. E, kesinlikle böyle yapılması lazım. Yani insan ilişkilerinde de öyle. Tepkiler yaptırımlarla olmalı. Mesela bir şeyi istemiyorsun diye sinirli olmana gerek yok. Veya birini reddettin ya da reddedildin diye onunla düşman olmana da gerek yok. Reddetmek zaten bir şeyi istememenin yaptırımıdır. Yani o yüzden birine böyle tepki vermen gerektiğinde ya da bir şey söylemen gerektiğinde ya böyle işte suratım ciddi olsun da beni anlasın gibi bir beklentiye girmemek lazım. Çünkü insanlar ilişkilerinde en çok burada hata yapıyorlar.